Şimdi tapınağa geldik ve burada arınacağız. Arınma çeşmeleri var. Kocamı arındıracağım bütün günahlardan. Bak, bak, bak karı neler neler yapıyor. Milletin karısı kocasına günah işlettiriyor.
He.
Ben seni arındırmaya geldim. Kıymetimi bil.
Tamam.
Ne yapıyoruz? Görevli bize geldi. Neden? Ay çok güzel. Vallahi. Ne diyor? Bak, yine bağladılar. Ne yapıyoruz? Pardon.
Sarung ten thousand.
Ha, arınmak için çeşmeye girecekseniz ekstra ücret ödüyorsunuz. Biz zaten girişte kişi başı elli bin rupi ödedik. Şimdi de arınma için de para ödememiz lazım herhalde.
yirmi lira verin.
Aa! <laughs>
Biz yaptık ritüeli.
Yaptınız mı?
Evet.
Arındınız mı?
Arındık şu an tertemiz.
Bitti mi?
Ha, bir abdest aldık.
Ona göre kocamı arındıracağım. Eğer arınmayacaksa başa girmeyeyim.
Arınır. Bir abdest al çık. Arınır arınır.
Ne kadar veriyoruz buraya?
Olur mu diyorsunuz?
Balıklar da var.
yirmi mi veriyoruz?
yirmi T L'm vardı, ben onu verdim.
Ve şu
By one by one. No, by one by one.
tamam, oradan başlıyoruz, gidiyoruz.
One,
İngilizcem yok ama nasıl anlıyorum ama.
two, three, four, five, six, seven, eight. This one skip. One, two, no, no. This, this.
Son iki yok. Tamam.
This one. One, two, no. This one is dead. Okay. This only one.
Tamam.
Okay. This one.
Şunla şu çeşme hayır diyor. Orada arınamazsın. En sonda arınabilirsin. Şuraya kadar gelebilirmişiz arınma için.
Yeah. Basically.
Özel kıyafetlerini giydirdiler. Bunu giymek mecburiymiş. Gerçi giymeyenler de var. Biz galiba kandırıldık. Paramız gitti. <laughs> Zaten ucuzdu. yirmi lira mı on lira mı ne bir şeydi bizim paramızla. O zaman arınalım. Kocam gel seni arındıracağım. Thank you. Gel, gel seni bir arındırayım. Şu an kocam arınıyor. Kocamın arınması bittikten sonra ben arınmayı düşünüyorum. Aşkım güzelce, güzelce bana da dua et. Söyle karımı tüm kötülükten koruyun. Aşkım bir de seninle evlendiğim için şükret. <laughs> Devam et. İşine gelmeyince duymuyor. Devam et, devam et. İşine gelmedi valla. Şöyle para da atılmış. Öyle balıklar da var. Şu an gittiler. Ha, şuradalar. Ama çok güzel bir yapı yani. Beğendim. Etkileyici. Birinci bölümde kocam arındı. <laughs> Şimdi ikinci bölüm. Burada da arınacak. Sonra buraya geçecek. Burada da arınacak ve sona erecek arınma.
O meşhur Alas Harum'a geldik. Şöyle saat on iki civarı yağmura yakalandık. Sıra var. Beklediğim kadar değil ama erken geldik galiba. Bu da güzel bir şey.
Erken geldi.
Yağmuru göstereceğim size. <laughs> Buraya girişler elli bin Endonezya rupisi, yani yüz on yüz yirmi lira bir şey yapıyor. Bence çok çok uygun. Şöyle verdiler. Yağmur yağıyor ya. Bali'ye gelip zengin duralım dedik. Bize giydirdikleri şey bak, hele kocama bak. Mültecilere benziyor. <laughs> Ay yağmur yağıyor. Ama çok güzel.
Look at me, look camera, look camera, look camera.
Kameraya bak.
Make it down your hand, down like this. Look at me, look camera.